فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin, dileyen de kafir olsun diyor Allah Azze ve Celle. Bazı ahmaklar zannediyorlar ki bu ayet insanlara fikir hürriyeti tanıyor. Yani istiyorsanız iman edin, istiyorsanız kafir olun. Dileyen iman eder, dileyen kafir olur. Biraz daha ahmak olanlar diyorlar ki Allah ahlaklıdır. Allah niye ahlaklıdır? Kullarını bir şeye zorlamaz. Der ki ben size hakkı sizin önünüze koydum. İsteyen iman etsin, isteyen kafir olsun. Allah öyle demiyor kardeşlerim. İsteyen iman etsin, iman eden imanının neticesini görecek diyor. İsteyen de kafir olsun, kafir olan da küfrünün neticesini görecek. Kafir olana cezaevi gibi, hapis gibi bir ateş hazırladık. Onları çepeçevre kuşatacak ve onlara yüzleri haşlayan bir su ile onlara azap edeceğiz diyor Allah Azze ve Celle.